Ya selamünaleyküm teyze. Hele yanın boştur, şuraya otursam.
Aleykümselam. Boş.
Oturabilirim değil. He, öpeyim annem.
Öpeyim derken?
Nasılsın teyze, iyisin?
Teşekkürler, sağ olun siz.
Vallahi ne yapayım? Öyle gördüm dedim teyzeye gelin bir hal hatır sorayım yani.
Teyzeye.
Teyze he.
Teyze.
He, ne oldu, niye?
Teyzen yaşında mıyım ben senin?
Kulaklarım duyuyor.
Yok duymuyor, gözümden duyuyorum.
He, sen benimle şivemle alay ediyorsun.
Etmiyorum ya.
Uzaktan gördüm dedim sanki tansiyonu çıkmış gibi duruyor öyle. Gel.
Abi bak bakayım çıkmış mı?
Bakayım tansiyonu. Elini çevir. Damarların yok şişmemiş ama bir dedim öyle geleyim. Benim ilk yardım eğitimim de vardır biliyorsun. O yüzden geldim dedim hani yaşlı başlı kadın yolda işte düşüp kalır diye.
Tabii ki de. Çok yaşlıyım yani. O kadar yaşlıyım ki anlatamam sana.
Minibüse binince sana yer veriyorlar.
Vermiyorlar. Ayakta gidiyorum.
Vay, vay şerefsizler. He?
Ayakta gidiyorum.
Ayakta mı gidiyorsun?
Evet. Niye arabanla mı bırakacağım?
Bırakayım. He, ben aşiret paket posatım vardır ha.
Aşiret paketisi.
He, ben köyden gelmişim, aşiret paket posat almaya geldim. Öyle.
Pasat almaya geldin.
He. Vallahi posatı bırakayım istiyorsun. Hele.
Yok sağ ol.
Vallahi.
Ayakta gitmeyi tercih ederim.
Sen hiç hayatında posat gördün?
Yok görmedim.
Beni beğenmedin değil.
Yok estağfurullah, ne alakası var?
Hele bana 10 üzerinden bir puan ver. Beni beğenmedin.
Seni neden beğeneyim?
Gözlerin o zaman tam görmüyorsa belki o yüzden sana hak verebilebilirim yani, yaşlılık, sen de haklısın.
Yani gözlerim görmüyor.
Görmüyor mu?
Yok ayaklarımla görüyorum ben.
Allah Allah. Ayak kaç numara?
Ha ayak.
36 numara giyiyorsun.
38 numara.
38 en sevdiğim. Ay şey en güzeli.
Nasıl yani, en sevdiğim derken hayırdır?
Yok yani küçük yani ayak. Torun torba vardır.
Torunum torbamdan sana ne ki, sen niye geldin oturdun buraya?
He, yanına geldim.
Ben sebep, amaç.
Yani bu oturmaya yani ya tansiyonu falan varsa ona yardım.
Ha tansiyonum.
He, vardır tansiyon.
Yok tansiyon.
Hele bakayım ateşim var.
Yok hayırdır.
Ateşim vardır bu arada.
Ateşim vardır.
He vallahi.
Beni sinir ettin ya, belki o yüzden ateşim çıkmıştır falan yani.
He vallahi yok. Ya ben sana bir şey söyleyeceğim ama yanlış anlama.
Buyur.
Aslında senin yanına geldim. Öyle şey yanına gelmek için. Öyle evet yani konuşamadım, kusura bakma.
Yanıma gelmek için yanıma geldin.
Şurada bir siktir bas var. Orada bir kahve içecek ben sana derdim.
Siktir Box değil o. Starbucks.
He gel orada sana bir lahmacun ısmarlayayım. Orada bir lahmacun ye seninle.
Starbucks'ta lahmacun mu var?
Yoktur o.
Yoktur.
He ne vardır?
Kahve.
Vallahi senin de şiveni bozdum, kusura bakmayasın. Vallahi kahve. Mırra vardır.
Yok onlardan yok.
Türk kahvesi yok mudur?
Yok.
Ne pok vardır orada? Ya vallahi öyle makarasına sana takıldım. De haydi gidelim şurada bir kahve içek.
Sana buradan bir çakarım elimin tersiyle, o Allah amele sümüğü gibi yapışırsın oraya.
Ula dur kız, ne oldu?
Hayırdır?
Yani ben sana öyle söylemek için şey yaptım. Sen niye bana kızdın? Sen alttan alttan bana giriyorsa bence sen benden hoşlandın ha. He vallahi.
Ben.
Evet.
Vallahi benim kalbimi çalacak erkek daha dünyaya gelmedi.
Ben ne zaman evleneceğim ya? <laughs> Niye?
Sen bu kafayla evlenemezsin.
Ya
Önce git doğru düzgün bir konuşmayı öğren.
Allah Allah.
Diksiyonunu düzelt.
Şivemi düzeltsem olur.
Olur.
Tamam, şivemi düzeltiyorum o zaman. Evet düzeldim. Şu an düzeldim. Bir şey diyeceğim.
Evet bu düzelmiş halinse 10 numara.
Senin yanına geldim, rol yaptım öyle.
Ha, rol yaptın.
He. Güzel yaptın mı?
Doğuluları seviyorum.
He.
Evet güzel de yaptın ama ve lakin bir bayanla tanışmak istiyorsan bu şekilde gelip oturamazsın.
He. He.
Bu şekilde davranamazsın.
Ne yapayım? Dumanla mı haberleşeceğiz? Aa.
Daha nezih bir şekilde davranabilirdin.
Kötü bir şey yaptığımı düşünmüyorum ama bence sen beni beğenmedin.
Seni niye beğeneyim? Aa, beğenmedim.
Beni beğenmedin he?
Tipim de tarzımda değilsin.
Allah Allah. İyi ben gidiyorum.
Gidebilirsin buyurun.
Vallahi.
Aynen kapı yok ama kapı orada.
Instagram falan.
Havada bulut, sen Instagram'ı unut.
Ya niye ya? Şurada bir tane kahve içsek ne olacak sanki ya? Vallahi 5 dakika ya. Ne yapıyordun ki burada? Kim bekliyorsun?
Kimseyi beklemiyorum, öyle hava almaya çıktım oturuyorum.
Allah Allah. Gel birlikte alak hava.
Ben havamı tek başıma güzel alabiliyorum.
Hiç şansımız yok değil mi?
Yok.
Taş kağıt makasa gel.
Hayır.
Vallahi taş kağıt makas.
Yok.
Da kalksam.
Hayır. Sen ufak ufak yol al.
İyi, ben gidiyorum.
Git. Anca gidersin.
Emin misin?
Evet.
Sen artık benim için bitmiş bir kitabın ölmüş bir karakterisin.
Allah Allah, yazmadığım kitap ölmüş karakterim olmuyor.
Evet, bunu beklemiyordum. Çok ağır geldi. Sana karşı duvar ördüysem bana o tuğlaları sen verdin.
Allah Allah.
Ya.
Tuğlayı koymak için yanlış şap attın altına.
Sen ne? Sen ne yapıyorsun? Kitap mı?
Ne?
Şair misin sen? Ne yapıyorsun? Benimle atış. <laughs> Gidiyorum o zaman.
Git ya, ne bekliyorsun da?
Olur, olur yok diyorsun.
Yok, anca gidersin.
Beni ne doktorlar, savcılar, hakimler istedi de sen kaçırdın.
Allah Allah, bizi de ne mühendisler istedi de biz bakmadık.
Allah Allah. Allah Allah da kulları kul değil işte. Hadi görüşürüz.
Kulları kul olsaydı böyle olmazdık.
Hadi görüşürüz. Bu arada sana bir şey söyleyeceğim.
Anca gidersin bak.
Oturayım bir dakika.
Kaldıramadın kıçını oradan zaten.
Aa, isim neydi bu arada?
Duygu.
Duygu. Şurada bir arkadaşım var, görüyor musun?
Nerede?
Bak ağaçların orada. Ne yapıyor arkadaş?
Kimi çekiyor?
Aslında bir şaka videosu çekiyorduk da. Kızmak yok. Küçük bir video çektik sana. Ha.
Küçük bir video.
Evet. Yani tepkini ölçmek amaçlı. <laughs> Yani böyle bir durumda tepkin ne olur diye.
Tepkim ne olduğunu gördün yani.
<laughs> Beni beğenmedin mi?
Beğenmedim.
Beğenmemiş arkadaşlar beni. Sağlık olsun. Duygu, dilersen videoyu yayınlamak istiyorum. Bir şey olmaz ya. Yani senin için de bir anı olarak kalabilir yani. Kanaldan izlersin ara ara. Komik bir şey oldu. Yayınlasak vallahi çok iyi olur ya. O kadar emek verdim, konuştum, geldim bak zaman hava güneş gidiyor, güneş.
Ben varken o güneş gitmez.
Vay nesin be. <laughs> Yayınlayalım.
Olabilir.
Tamam, çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Yayınlayabilirsiniz.
Haftaya Doğukan Şamiloğlu kanalında olacak.
Ne oluyor ya? Ne yapıyorsunuz?
Ben bu Karşıyaka iskelesini soracaktım.
Niye kulaklığımı kesiyorsun?
Karşıyaka iskelesini soracaktım.
E niye kestin bunu?
Kimsiniz? Tanıyor musun?
Hayır tanımıyorum, sen tanıyorsun. Hayır.
Tanımıyor mu beni?
Hayır tanımıyorum.
Beni tanımıyor mu?
Hayır.
Ben de seni tanımıyorum.
E niye kestin kulaklığımı? Gördüm.
Neyi gördün?
Kulaklığımı kestiğini gördüm. Neyi göreceğim?
Yanlışlıkla kestim.
E niye kesiyorsun kulaklığımı?
Yanlışlıkla.
E nasıl yanlışlıkla kesebilirsin ya? Kopacak bir şey değil bu. Sen nasıl bunu yanlışlıkla kesebilirsin?
Bakayım. Benim olsun mu bu?
Hayır ya, saçmalama.
Ne yapacaksın? Yapıştıracak mı?
Gerizekalı mısın ya? Al git.
Benim mi olsun bu?
Evet al, senin olsun.
5 TL'm var mı?
Hayır, niye paramı sana vereyim?
Rahatsız mısınız? Tanımıyoruz sizi ya. Rahat bırakın bizi. Kulaklığı kestiniz zaten.
Ya bir de oturuyorsun. Ne yapıyorsun?
Ben gidiyorum ne?
E git de kulaklığımı ne yapacağım?
Bir oturayım bir şey anlatacağım. Çöksem de mi olmaz?
Hayır anlatmayacaksın.
Ha?
Hayır.
Niye gülüyorsun?
Bilmiyorum.
Bence
Sinirimi bozdu abi. Gerizekalı ya.
sen benden hoşlandın.
Çattık ya. Ya senden niye hoşlanayım? Sen kimsin ben senden hoşlanacağım? Tanımıyorum etmiyorum seni ya.
Tanışalım.
Ne demek tanışalım? Manyak mısın? Yavşak mısın ya?
Ben gördüğüm güzel kızların kulaklıklarını kesiyorum.
Anneninkini de kes o zaman.
Arkadaşın adı ne?
Ece neden?
Ecrin bana aşık oldu.
Allah'ım delireceğim ya.
<laughs> Ben seni tanımıyorum etmiyorum.
Gerçekten.
TikTokçuları hiç sevmiyorum.
E ben TikTokçu değilim.
Seni ben Feride zannettim. Kulaklığını kesmek istedim.
Abi Feride'ye benzer halim mi var?
<laughs> Ne alaka ya?
Feride'ye benzetmiyorlar mı seni?
TikTok hesabım var da o kadar ünlü birisi değilim ben orada.
Allah'ım delireceğim.
Ben bunların bakırını soyup hurdacıya veriyorum.
Bağırır mı soracaksın?
Bakırını soyacağım. Ben ne yaptım ki? Yanlış bir şey mi yaptım?
E sen ne mi yaptın? Kulaklığımızı kesin. Ne güzel burada oturuyorduk.
Ne saçmalıyorsun ya sen?
Herkes beni dişliyor, ailem beni sevmiyor. <laughs>
Aptal amına koyayım ya. Gerizekalı, yemin ederim ben böyle bir şey görmedim.
Kalkar mısınız ya lütfen?
Yani
Bakın.
Oturmuyorum ki.
ayaklarını kaldır git buradan. Ben
Uzaklaşır mısınız gerçekten?
<laughs>
Ben rahatsız olmaya başladım hani.
Oturmuyorum ama ayakta da değilim. <laughs> Çok Yok yok kalkmayın ya.
Kalkalım mı?
Nereye gidiyorsunuz?
Kulaklık almaya gidiyoruz. Kulaklık Evet.
Kulaklık mı? Tamam ben alayım size.
Al.
Her şey parayla çözülüyor değil mi bu hayatta?
Evet, her şey parayla çözülüyor.
Evet tabii. Tabii bu dönemde.
Aga be. Ben seninle tanışmaya geldim ya.
İnsan gibi tanışsaydın yerine girip neden buraya benim kulaklığımı kesiyorsun o zaman?
İlk aşklar nefretle başlarmış ya, o yüzden. Yani ne bileyim gelsem terslersin diye düşündüm.
Delireceğim Allah için delireceğim
Yemin ederim gel sen ters
Evet.
ya. Neyin kafası ya?
demezdim, kulaklık kesmek ne?
Duygu karmaşıklığı yaşatıyorum, anladın mı yani kulaklığı. Şimdi mesela bu anı hiç unutamayacaksın. Normal bir şekilde gelseydin. Ben mesela eski sevgilimin kulaklığını kesmiştim, öyle sevgili olmuştuk.
Tamam yayınlaşacağım.
O güzel.
Ben de eski öyle çalıştım.
Aynen.
Ne içiyorsun? Cam silme. Gözlüklerini nereden aldın?
Gucci.
Sen niye bana öyle bakıyorsun ya?
Haklı
Sinir oldum ya.
Bu bizi kıskandı, sana söyleyeyim mi?
Ya sen de bir siktir git ya.
Ya vallahi saçmalama
Neyini kıskanacak ya?
Aa, 404 var bende.
Allah için.
Yapıştıralım şunu.
Abi komik mi sanıyor bu kendini?
Verdim kalk hadi.
5 TL verin gideceğim. 5 TL lazım.
E ne 5 lirası ya?
5 liraya 20 liraya yok ya.
5.
Kulaklık kesin zaten.
Kulaklık kesmeseydin 5 lira verir miydin?
Hayır vermezdim, param yok. Ya abi öğrenciyim ben ya.
İyi ki de kesmişim o zaman. O canım.
Nerede para?
Salak salak tripler.
Ya git şuraya otur ya.
Kafam mı güzel ben anlamadım ya.
Git oraya otur ya.
Ya bir şey mi içtin, iyi misin sen?
Erkek arkadaşın var mı?
Ya yok ama istemiyorum seni ya.
Beni niye istemiyorsun?
E senin neyini isteyeyim ya?
Kulaklığını kestim diye mi?
Evet. Adam akıllı gelip selam vermek varken gelip burada kulaklığımı kesiyorsun ya. Ya bir de utanmıyorsun.
Ben Feride zannettim seni o yüzden.
Aynen Feride'yim. Evet acayip derece Feride'ye benziyorum. Feride zaten İzmir'de oturuyor.
Ha. Benim adım Doğukan, boynuna Doğukan yazar mısın?
Yazarım. Allah'ım delireceğim yemin ederim bir şey yok.
Boynuna. Tamam.
Kalkın gidin ne olur, kalkın gidin ya.
Instagram'ını verirse gideceğim. Aa.
Git polisi arayacağım yemin
Abi 10 saattir oturuyorsun burada.
Tamam 5 lira verin gideceğim hadi.
ederim ya.
5 lira verin gideceğim.
Bir dakika dur.
Benim şimdi 5 lira daha ver. Yeter ki siktir olup gitsin.
Al 10 lira hadi kalk git ya, delireceğim al.
10 lira mı? <laughs> Teşekkür ederim. Bak şimdi buraya normal gelseydim 10 TL kazanmayacaktım, anladın mı?
Hadi kalk git.
Bu benim işim. Ben işime saygılı bir insan.
Aha. Ya dilenci misin ya? Giydiğin montun markasına bak, bir de istediğin paraya bak ya.
Ya hadi kalk git bak, kalk git.
Diyor. Bunu da kulaklık keserek aldım.
Aferin.
Evet.
<laughs> Gerizekalı.
Ya.
Gelen geçene kulaklığımı kesiyor.
Anlamıyorum ne oluyor bak burada hani oturmuşuz arkadaşımla keyif yapıyoruz hani kalk git parayı da verdik.
Keyif mi? Limonata içerek keyif mi yapıyor?
Limonataya mı benziyor?
Limonata belki sana ne?
Kulaklığı da alıyorum. Makas da benim zaten. Oh
Tamam hadi kalk git.
Kulaklığımın parasını öde bari ya.
canıma değsin. Param yok.
Ya bırak kalk git ya.
Tam siktir ol git ya.
Kalksın gitsin ya.
Kızlar ben şey diyeceğim de size.
Ne? Demediğin kalmadı zaten.
Bu ne kadar bu?
Vallahi bilmiyorum. Babam aldı bana. 200 vardır belki. Ne bileyim.
200 mü? İnsanların kulaklıklarını kesiyorum. Onlara sonra AirPods hediye ediyorum da aslında bir şaka videosu çekiyorduk. Kameraman arkadaşımız o.
Komik değildi ama. <laughs> Onu söyleyeyim.
He? Yok.
Komik değil.
<laughs> Oturabilir miyim bu sefer?
Otur.
<laughs> Bunu kabul etmenizi istiyorum. Videoyu yayınlamak istiyorum dilersen. AirPods kulaklık sende kalabilir. Sadece videoyu yayınlamak istiyorum. Tamam, Instagram'ını ver bana.
Vereyim.
Aa, <laughs> ne kadar da biraz ısrar etseydin ya. Ama bir şey diyeceğim bak. Bir baksana, kameraya bakar mısın? Fatih çek kanka çek. Arkadaşlar Feride'ye benzemiyor mu?
Benzemiyorum ya.
Feride'ye çok benziyorsun.
Benzemiyorum. Herkes benzetiyor ama ben benzetmiyorum. Bugün rehberlik hocam da çok güzelsin dedi.
Gerçekten. Rehberlik hocan sana mı yürüyor? <laughs> Takip ediyorum seni. Şuradan. Ha dur. Hemen ediyorum. Numaranı versen Feride diye kaydederim.
Ben de vereyim mi ya? Vereyim. <laughs> Veririm bundan sonra kulaklıktan sonra.
Numaranı vereceğim mi?
Veririm.
Alayım numaranı.
Vereyim mi? <laughs> 532.
Yaz.
Neydi numaram?
Numarasını unutturuyorum kızlara.
Ben de senin gibi birazcık unutkanlık başlıyor da.
O videodaydı.
Arkadaşımdan Instagram'ını vereyim mi?
Tabii alacağım dur.
İyi tamam o zaman ben gidiyorum. Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
Buralardaysınız. Paslaşırız.
Tamam olur.
Kendinize iyi bakın. Bu da benden sana hatıra kalsın.
Siz de. Çok teşekkür ederim ya.
<laughs> Ben teşekkür ederim.
Siz olmasaydınız.